Evinizde muz varsa bu lezzetli ve sağlıklı dondurmayı mutlaka deneyin. üç tane muzu doğrayalım ve uygun bir tencereye aktaralım. İçerisine dört su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakaoyu ilave edelim. Kakaoyu ilave ettikten sonra dört yemek kaşığı balı da unutmayalım. Balı ilave ettikten sonra iki pakette sade krem şanti ilave edelim. Dilerseniz de kakaolu da krem şanti kullanabilirsiniz. Krem şanti tozunu da ilave ettikten sonra orta ateşte sütümüz ılıyana kadar karıştıralım. Süt ılıdıktan sonra ocağın altını kapatalım ve pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirelim. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz değerli izleyenler, beni hangi ülkede şehirden izliyorsunuz yorum kısmına yazarsınız çok mutlu olurum. Pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirdikten sonra uygun bir kaseye aktaralım. Karışımı uygun bir kaseye aktardıktan sonra spatula yardımıyla üzerini düzeltelim. Üzerini düzelttikten sonra kapağını kapatalım ve dolapta en az sekiz saat dinlendirelim. Dolapta sekiz saat geçtikten sonra afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.